Merhaba arkadaşlar. Pakistan için istenilen belgeler ve vize koşulları nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, turistik vize başvurusu için gerekli belgeler nelerdir? Pasaport, 2 adet fotoğraf, davetiye, otel rezervasyonu, uçak rezervasyonu, pasaport fotokopisi, elçiliğe hitaben yazılmış dilekçe, sarı humma aşı kartı, banka hesap dökümü. Evet, ticari vizesi için istenilen belgelerse şirket antetli kağıdına kaşeli ve imza yetkisi tarafından imzalanmış, başkonsolosluğuna hitaben yazılmış vize talep dilekçesi. Başvuru formu 2 adet. En az 6 ay geçerli pasaport. Son 10 yıldan eski olmamalı. Arka fonu beyaz 2 adet fotoğraf. Fuar ise giriş kartı veya katılmaya ilişkin belgeler. Şirketin imza sirkülerinin fotokopisi. Faaliyet belgesi ve oda sicil belgesi. Vergi levhası fotokopisi. Ticaret sicil gazetesi fotokopisi. Kimlik fotokopisi. Uçak ve otel rezervasyonları. Arkadaşlar, gitmeden önce sarı humma aşısı yaptırmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü sınırda aşı kartı sizden istenecektir. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.